Herkese merhabalar. Atael'le Kıvılcım'dan Volkan'a. Atael Koleji ve Neşeli Adımlar Kreş evde. Sen de evde kal Türkiye. Çocuklar, hadi hadi Karagöz ve Hacivat izlemeye. Hadi gidelim.
Bak geldi etli dolma, çok yiyip göbek salma. Üstüne bir kahve iç, eğlenceye geç kalma. Eski cami direk ister, söylenmeye yürek ister. Benim karnım tok ama arkadaşım börek ister.
Hoş geldin sevgili Karagöz'üm.
Hoş bulduk kel kafalı kara üzgün.
Ah Karagöz'üm, akıllı ol akıllı.
Fazla konuşma sivri sakallı.
Aman Karagöz'üm, gece Ramazan davulcusunun sesini duydun mu?
Ne sesi ne sesi?
Davul sesi Karagöz'üm.
Bavul sesi mi? Bavulun sesi mi olur ya Allah Allah.
Efendim bavul değil davul davul. Paylaşma yardımlaşmayı Ramazan ayı deldi.
Hoş geldi, sefalar getirdi.
Karagöz'üm sen ne yaparsın burada?
Ya bizim çocuğun ödevi var. Atasözleri ödevi. Şimdi sen bana bir atasözü söyle bakalım.
Karagöz'üm söylerim tabii ki. Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Ne demekmiş bu? Ne demekmiş bu atasözünün anlamı neymiş?
Karagöz'üm bir işi birlikte yardımlaşarak daha hızlı ve daha kolay yapılmasını anlatır.
Güzelmiş.
Haydi ben gidiyorum Karagöz'üm.
Bursa'nın ufak tefek taşları, Bursa'nın ufak tefek taşları kalem oldu. O alemin kaşları.
Ya dur dur, nereye gidiyorsun böyle?
Ah Karagöz'üm, beni tutma, komşuya yemek götürmeye gidiyorum.
Ay dur ya, giderken hemen sana bir soru sorayım.
Ne soracakmışsın?
Bana bir atasözü söyler misin?
Komşu komşunun külüne muhtaçtır.
Ne anlama geliyormuş bu?
Yani Karagöz'üm, komşular her zaman birbirleriyle yardımlaşmalıdır.
Ya tamam, teşekkürler, görüşürüz.
Evet, tuzsuz Deli Bekir geliyor.
Dur dur Tuzsuz Efendi, dur dur. Bana bir tane atasözü söyler misin?
Her horoz kendi çöplüğünde öter baba.
Ne demekmiş? Anlamı neymiş bu atasözünün?
Herkes kendi çevresinde değer taşır, sözünü geçirir baba.
Anladım.
Burası benim çevrem baba. Hadi iyi Ramazanlar.
Ne yaptın Karagöz'üm? Öğrendin mi atasözlerini?
Öğrendim, öğrendim Hacı Cavcav. Ramazan ayında ve her zaman paylaşmayı, yardımlaşmayı anlatan atasözlerini öğrendim.
Atasözlerini öğrendiğimize göre perdemizi kapatabiliriz o zaman.
Kapatalım. Hoşçakalın çocuklar.
Hoşça kalın.